Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kıymalı karnabahar tarifi hazırladım. Karnabahar yemeğimiz için tenceremize sıvı yağ ve zeytinyağı karışımını alıyoruz. iki üç yemek kaşığı kadar yeterli. Ocağımızı açıyoruz. Küp küp doğradığım bir adet kuru soğanı tencereme alıyorum. Boyutu sizin zevkinize kalmış. Ben biraz iri iri doğradım. Soğanlarımız iyice sotelenecek. Soğanlarımız biraz daha yumuşadı. Şimdi içerisine bir kase kadar doğranmış havuç ekliyorum. Havuçlar da soğanlarla beraber iyice yumuşasın. Soğanını bol tuttum çünkü gerçekten soğan karnabahara ayrı bir lezzet katıyor. Ee, ben bu yemeğe kıyma katacağım. Buzluktan şöyle bir kıyma çıkardım. Ben kıymayı böyle ince tabakalar halinde buzlukta, buzdolabı poşetlerinde bekletiyorum. Ve yemeklere şöyle rahatlıkla kırıp parça parça atabiliyorum. Soğan ve havuçlarımız da iyice kavruldu. Şimdi içerisine kıymalarımı atıyorum. Kıymalarım böyle tabaka tabaka, çünkü ben e, dolapta bu şekilde ince tabakalar halinde donduruyorum. Her zaman kasaba gitmek mümkün olmuyor diye. Böyle çabuk da eriyor tabaka tabaka yaptığım için. Bunlar şimdi güzelce hep beraber kavrulacaklar. Daha sonra karnabaharlarımı üzerine ekleyip domates suyunu da ekledikten sonra tenceremizi yirmi beş dakika kadar kaynatacağız. Bunların birazcık daha kavrulmasını bekleyelim. Ee, kıyma, havuç ve soğan iyice kavruldular. Şimdi artık yıkayıp ayıkladım karnabaharlarımı tencereme alabilirim. Şöyle bir karıştırmak istiyorum. Üzerine bir buçuk su bardağı domates suyu rendesi. Üzerine bir buçuk su bardağı domates suyumuzu ekledim.
Şimdi bunların içine bir çay kaşığının ucuyla karabiber, şöyle tepeleme bir çay kaşığı tuz atıyorum. Bir çay kaşığı kadar da kimyon atacağım. Birkaç damla da üzerine limon sıkacağım. Yarım limon suyu ya da damak tadınıza göre limonun suyunu artırıp azaltabilirsiniz. Yemeğimizin suyunu kontrol edelim. Eğer ki suyumuz azsa bir yarım çay bardağı kadar su da ilave edelim. Suyunu da ilave ettikten sonra tenceremizin kapağını kapatalım ve karnabaharlar yumuşayana kadar kaynatalım. Karnabahar yemeğimiz hazır. Afiyetle ve muhabbetle diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.